Hepiniz
Evet, merhaba arkadaşlar.
merhaba.
Biz bugün Gültekin ailesi olarak bir video çekmek için buradayız. Bu bizim ilk videomuz. Yanlışımız, yalanımız. Yalanımız demeyeyim de yanlışımız olabilir. Şimdi biz bugün file markete gittik. Ve çocukların istedikleri şeyleri almak için. Ah, bu da Mişa. Değil mi kızım? Ay saçların çok kötü olmuş Mişacığım. Ali Emir onun saçlarını düzeltsene. Evet, bugün denemek istedikleri tatları aldılar file marketten. Ne aldın Ali Emir?
Mochi,
Göster mochiyi. Mochiyi aldı.
Bir tane şöyle çikolata aldık.
Şigatın,
Şogetten aldı. Şogetten mi? Şogatın mı?
ejder meyvesi,
Ejder meyvesi aldık.
pasta,
Ve Harras markası kafe latte pasta aldık. Sosis aldık.
sosis, cips,
Bir de böyle dev şey aldık.
Dev Milka'nın çikolatasını, Oreo'lu,
Milka'nın çikolatası.
cips,
Nako ve böyle baget ekmekler satılıyordu. Çok hoşlarına gitti çocukların baget ekmekler.
hep hepsi.
Sosislerimizi kızarttık. Aralarına koyacağız. Tatlarına bakacaklar öncelikle. Bakalım.
Evet, bir de haydarimiz var.
Haydari Ali Emir çok sever. Haydarisiz olmaz asla. Her öğün haydari yer. Değil mi Asya?
Evet.
Sen neyi çok seviyorsun en fazla?
Vallahi ben de Haydar gibi seviyorum.
Burada soslarımız var işte, ketçap, mayonez, ranch sos.
Böyle bir
Tamam.
Bu kadar.
şeylerimiz var.
Mişa sen ne seviyorsun Mişa? Ne seviyorsun kızım sen?
Mişa şu anda yemeğe daldı.
Ha? Ne seviyorsun Mişa?
Arkadaşlar şimdi ekmeklerimizi kestik. Çok taze ve çok güzel kokuyorlar. Şimdi sosislerimizi koyup, soslarımızı koyup size de işte tadı nasıl onları anlatacağız.
Evet. Öyle işte.
Şimdi sosislerimizi bıçak yardımıyla keseceğiz ve aralarına koyacağız ekmeklerimizin. Şöyle. Onu bıçağı versene.
Bıçağı koymana gerek yok. Uzunlamasına koy. Uzunlamasına koy.
Şöyle.
Ben de
Evet şimdi
minicik sos.
İstersen bir tane daha koyabilirsin.
olur.
Sos koyacağım mı?
Hı hı.
Ben sos koy.
Şimdi soslarımız var burada. Ben ranch sos koyacağım. Tutar mısın? Şöyle.
<laughs> Şey, çık oradan yavrum çık.
Mişa gel buraya. Mama var burada, gel.
Şöyle ranch sos.
Ben sana sos alayım.
Ketçap.
Abi, abi taştı ya ekmeğin içine. Yavaş.
Barbekü. Şöyle.
Barbekü.
Şöyle.
Da akıyor şey ekmeği.
Ekmeğin arasını açıp da yapabilirsin.
Arkadaşlar barbekü sosu mangal yaptığınızda yiyin, çok güzel oluyor. Köfte üzerine falan.
Ben sos falan koymayayım.
Asya zaten kuru ekmekten hoşlanır. Hiç sos da kullanmaz. Mişa sen ne istiyorsun? Çatalı verir misin Mişa'ya da bir parça vereyim. O da sosisin tadına baksın bakalım beğenecek mi?
Arkadaşlar çok güzel.
Hmm. Değişik tadı var.
Al Mişa. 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 Mişa.
Arkadaşlar köpeğimiz de iki yaşına girecek Eylül'de.
Çok garip tadı var.
Nasıl?
Ama güzel.
Çok güzel.
Beğendiniz mi?
Evet.
Yediğimiz sosislerden farkı var. Bir de tadı da çok değişik yani. Ama güzel.
Hmm. Haydar'da yemek ister misin Ali?
Olur. Arkadaşlar Haydari de gerçekten çok güzel gidiyor. Yemeklerin yanında.
Dökülmesin.
Biz ailecek değişik tatlara bakmaktan hoşlanıyoruz. Özellikle Asya sushi'den,
Sushi mesela. Ahtapot.
Aman aman nasıl tadı?
ahtapottan hoşlanır.
Bunu bir çevirsin. Ay şey, çatal.
Ah, kaşıkla yapmış. Çatalı Mişa'ya değdi ağzına.
Ya Haydariye ne olmuş ya? Nasıl?
Doritos'un sosu gibi. Çok güzel.
Burada bu arada cips de var. Sonra cipse de koyup
Evet. Cipsi de bununla yiyebiliriz çünkü Doritos'un o sosu var ya, yoğurt, ona benziyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu cips de bir değişik cips böyle gördüm.
Filenin, filenin kendi markası sanırım.
Evet. Değişik.
Arkadaşlar Alman çikolatası da var.
Ama ilk defa deneyeceğim.
Tabi bunları hepsini birlikte karıştırdığınız zaman mideniz ağrıyabilir.
Ağrıyabiliyor.
O yüzden
Tuvalete bol bol <laughs> koşabilir. Evet,
Oreo'muz da var.
kocaman kafam kadar bir şey. Tam insanın boyutunda aynı.
Mişa bir, bu arada sosisi çok sevdi değil mi Mişa? Değil mi Mişa? Çok mu sevdin?
İnsan sevmez ki her şeyi yiyor. Maşallah.
Ranch sosu sevdin herhalde Ali Emir.
Evet çok güzel.
Bunu ne zaman aldın?
Tamam burada.
Ağzıma kocaman girdi. <laughs> Yiyemiyorum.
Durdur istersen biz yiyip öyle yiyelim. Ben arkadaşlar şimdi mochimizi deniyoruz. Ee, hayatımda ilk defa mochi yiyeceğim. Çok heyecanlıyım.
Ben de aynı şekilde. Çünkü
Mochi neyli bu arada?
Hindistan cevizli.
Hmm.
içinde belki dondurma gibi bir şey var.
Bir de mochi ne? Onu da anlatalım istersen. Üzerinde bir şey yazıyorsa.
Şimdi mochi e, bakalım. Ha, üstünde bir şey yazmıyor. Şimdi mochi'nin dışında hamur gibi bir şey var ve içinde de dondurma gibi bir şey var. Üstünde Antep fıstıklı gördüğünüz gibi. Ve bir yani Hindistan cevizi pardon.
Antep fıstığı değil, Hindistan cevizi. Kutusunu versene bir.
Bir Çin tatlı arkadaşlar bu.
Tatlı mı tuzlu mu? Bir onu söyle.
Hindistan cevizinin anlaşıldığı gibi kremalı.
Evet.
Bu bir e, işte Çin, Kore lezzetleri gibi bir şey bu.
Evet.
Türk yöresine göre değil.
Keşke Türkiye'de de satılsa ama satılıyorsa
Şöyle arkadaşlar iki adet. Böyle arkadaşlar jel gibi değişik bir şey.
ama
Akmış sanırsam. Onu o da sıcaklığında beklememek lazım. <laughs>
Arkadaşlar tabi
<laughs> ne yapayım
hayatımızda ilk defa yediğimiz için nasıl yenecek bilmiyoruz.
nasıl?
Dondurmalıymış. Pirinç kaplamalı yüzde otuz dondurma diyor.
Dondurmada da ama erimiş.
Anne peçete verir misin?
Sen bunu yiyemezsin Mişa.
Nasıl tadı, neye benziyor?
Sütlaç gibi şey var şu dışı.
Tadı e, dışı şimdi şöyle anlatayım. E, böyle jelatin yok. Böyle jel var yani arkadaşlar. Ona benziyor.
Hmm.
Patladı.
Jellere benziyor. İçi dondurma böyle soğuk. Çok güzel. Yaz ayların.
Ama biz onu buzluğa koymayı akıl edemediğimiz, üstünü okumadığımız için
Evet. Ben söylemiştim ama dinlemediler.
ben duymadım. Duysam.
İlk defa deniyoruz. Ondan
Arkadaşlar tabii siz daha iyi deneyin. Biz böyle birazcık bilmediğimiz için öyle oldu.
alalım.
Şimdi bunu da kaldıralım. Şimdi sırada ejder meyvesini tadacağız.
Annem peçete verir misin?
Ejder meyvesi Türkiye'nin Antalya civarında yetişiyor diye biliyorum. Sıcak bölgelerde. İçindeki siyah çekirdeklerini alıp ekebilirsiniz. Siz de şöyle keselim.
Yalnız mochi'nin kokusu çok güzel kokuyor. Hindistan cevizisi. Bayağı gayet.
Ben bir ellerimi yıkayıp geliyorum.
Tamam, yıka ellerini.
Evet arkadaşlar, içi kırmızı.
Oo, rengi çok güzelmiş.
Dikkat edin arkadaşlar, her yeri boyuyor. Biz beyazı da var arkadaşlar bunun.
Kaşıkla yiyebilirsin.
Ya ikimiz paylaşıyoruz.
Ben kabuğunu soyarak yemek istiyorum. Hı hı, kabuk.
Bence onu bir bölüşün.
Yok vereyim.
Belki tadı tadı şey olabilir.
Evet.
Ben kabuğunu
Bazen
Arkadaşlar ben bunun
dışına.
bazen tatlı oluyor, bazen tadı.
ya tadı yok ya.
Tamam.
Öyle diyeyim. Tatsız gibi bir şey.
Mesela bunu sen yiyemezsin kızım.
Arkadaşlar Mişa'mız bizim çok meraklı. Her şeyi yiyor.
Şimdi
Şöyle gördüğünüz gibi soyarak kabuğundan yiyebilirsiniz.
ellerimde pembiş pembiş oldu gördüğünüz gibi.
Çok güzel oluyor.
<laughs>
Tadını şimdi size şöyle anlatayım. Böyle hani suyun bir tadı olur ya. Ya tadı olmaz işte, ona benziyor. Azıcık sanki birazcık tuz var gibi. Değişik, egzotik meyve.
Ama birazcık tatlı da tadı var.
Hı hı.
Bizim birkaç yediğimizde
Küçücük bir parça Mişa'ya da verin bakalım, tadına baksın. O ne diyecek? Onun fikrini.
eh,
Arkadaşlar bu çok faydalı bir meyve. Dışarıdan öyle tatsız olduğuna bakmayın.
yemedim.
Gerçekten çok faydalı.
Ne dedi?
Mişa, beğenmedin Mişa?
Şöyle bunu kaldırıyorum.
Hı? Beğenmedim kızım. Biz bu arada biz İzmir'de oturuyoruz.
İzmir Aliağa'da oturuyoruz arkadaşlar biz.
Dışarısı çok sıcak. Klima var.
Evet.
Klima salonda olduğu için yer sofrası kurduk böyle. Bazen sıcak olduğunda masada değil de yerde yiyoruz salonda.
Arkadaşlar şimdi ben e, denizde yüzmeyi çok severim ve yüzmeyi bildiğim için yani ilerleyen zamanlarda, tabii yaz da bitiyor ama ilerleyen zamanlarda size denizden tuttuğum yengeçleri ve işte yüz, yüzeceğim onları size göstereceğim. Beğenmeyi unutmayın. Şimdi sıramızda Alman çikolatamız var. Şigat'ın. Sonra işte böyle cips falan var.
Evet, benim de senin
Bunu her yerde görebilirsiniz internette. Biz File Market'ten aldık bunları.
Ama çok
Gerçekten ben de çok şaşırdım.
ellerim oldu yani. Pembe pembe oldu. Sanki pembe panter gibi.
Böyle.
Neyliymiş o?
Ee, sade yani fındıklı falan.
Sütlü çikolata.
Evet, sütlü fındıklı çikolata.
Tadını aşırı merak ediyorum ve videolarda çok güzel oluyor gördüğümde.
Arkadaşlar böyle hap gibi duruyor.
Küçük küçük.
Öyle minik kare.
Tofiler gibi arkadaşlar.
Tadı normal çikolata yani.
Arkadaşlar markette aldığımız tofiler var ya pakette. Onların aynısı gibi bir şey. Ama güzel gerçekten.
Çok söylenildiği kadar bence abartılacak kadar değil.
Yani abartılacak derecede değil.
Bizim kendi Türk çikolatamız Tadelle bundan daha güzel.
Olabilir.
Bunlar Alman çikolataları yani Almanya'dan buraya mı getiriyorlar?
Kütür mü bir tane?
Yeter.
Kaldıralım.
Yani puan olarak altı falan verebilirim.
Arkadaşlar şimdi biz
Çünkü anne.
Kaç puan veriyorsun?
puanlamayı unuttuk.
Evet, puanlamayı unut.
Ee, bagetle ilk sosis ben dokuz veririm.
<clears throat> Kaç puan veriyorsun bak?
Sen?
Sen kaç veriyorsun Asya?
Çikolataya mı?
Hayır, baget.
Bagete. Önce ekmek. Ekmeği de biz file marketten aldık. Ekmeği kaç puan?
Her şey. Buradaki her şey.
Ekmeği
Valla ben ona ondan veririm.
on. Ekmeği ben de beğendim.
Ben de.
Sosis.
O da güzel, farklı.
O da on gerçekten
Evet, o da on.
E, sosis ekmek evet.
farklı.
Yazın genelde çocuklar sıcakta, anneler atıştırma olarak çocuklara verebilir. Güzeldi, ben de ben.
Ee, ejder meyvesi ya ona sekiz veririm ben. Yani tadı yok. Rengi, güzelliği, faydalı olmasından ya sekiz puan hak ediyor bence.
Sen Asya?
Valla ben de en, ejder meyvesine dokuz puan veririm.
Peki mochi'ye kaç veriyorsunuz?
Ha, mochi ben de on.
Mochi'ye on veririm. Ama keşke böyle kalıp gibi olsaydı yani.
Ama don
Evet, onu bizim hatamız. Onu buzluğa koymamız lazımdı.
Evet arkadaşlar.
Sen mochi?
yanlışlıkla oldu. Mochi'ye ben on veririm.
on. Çikolataya kaç verdiniz?
Çikolataya da ya çok abartılacak gibi değil. on puan verirdim ama
Bence parasını karşılamayan bir ürün.
bence de yani
Yani o paraya bu çikolata etmez. Dediğim gibi bizim Türkiye'nin, benim özellikle biz eskilerde bizim çocukluğu, çocukluğumuzda Tadelle çok meşhurdu.
bence de. Evet, Tadelle daha iyi.
Hala var ama onun çikolatasının tadı başka hiçbir çikolatada yok.
Ee, arkadaşlar ben çikolataya bir dokuz veririm ya. Güzeldi ama yine de.
Ben altı falan vermek istiyorum.
Ben çikolatanın tadına baktım.
Normal bize
Çikolataya dört puan anca veririm.
Ya bence dokuz hak ediyor.
ya bir tane çikolata var, onun aynısını yapmışlar.
Şimdi arkadaşlar Milka Oreo var.
Milka'ya bakın bakalım.
Bunu hiç yemedim. Çok da büyük bir şey. Zaten biz bunu iki günde bitiririz.
Siz bence onu bıraksam bir günde bitirirsiniz, halledersiniz.
Evet arkadaşlar, çikolataya çok bayılan bir insanım.
Evet arkadaşlar.
Ben açayım mı?
Olur. Arkadaşlar açamadım. Sert biraz. Evet, şimdi görünüşünü ben göstereyim.
Sanki normal bir çikolata gibi görünüyor ama orada bir şey burada zaten.
Arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim.
Kırılmış herhalde.
İçi ben kırdım.
Hı.
Şöyle dışı şey Oreo şeyli şuralar. İçi de kremalı.
Ama içi kremalı gösteriyor da burada Oreo'su da var.
Bak orayı görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle.
Ha, siyah oradaymış, ben görmüyorum.
Al.
Evet, Oreo parçası gördüm.
Al.
Onu da sen böyle de hepsini bitiremezsin sen.
Bunu ikiye böl.
Bir tane daha bunun çikolatası vardı.
Böl böl ikiye.
Güzeldi. Bir şey yalama kızım.
Arkadaşlar bu da böyle kocaman.
Güzel bir çikolata.
Mişa al.
Hı hı.
Al Mişa. Mişa. Hı.
Ben Milka'yı çok seviyorum ama çok pahalı oluyor.
Evet.
Ben buna puanı dokuz veririm.
Ben de veririm.
Ben de bunu beğendim. Schogeten'den daha güzel bence.
Ben de veririm.
Aa. Şimdi neyi deneyeceğiz?
Şimdi cipsi deneyelim arkadaşlar.
Bu da Harras.
Peynir peynir çeşnili
Markası Harras ama File Market'in kendi özel, yani onlara ait bir cips markası.
cips. Arkadaşlar biz peynir çeşnili mısır cipsi bu. Gördüğünüz gibi bunun herhalde acılısı da vardı ya da sadesi de var.
Acılıları bir tane vardı bizim orada Doritos çok acı.
Güzele benziyor arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim. Doritos gibi.
Normal Doritos cips işte.
Doritos'a benziyor arkadaşlar.
Evet. Bu arada paketleri çok büyük ama içi çok az.
İçi hava.
Hava. Bence de hava basıyorlar. Mişa hemen geldi.
O zaten bayılır.
Arkadaşlar biz Mişa'nın tüyünü kestik. Normalde tüyüyle büyük gösteriyor ama gördüğünüz gibi tüysüz kedi gibi.
Yedim. Bir Doritos yani bir peynirli bir de biberli tadı var.
Mişa. Hayır.
Bir de biberli tadı geliyor yediğimizde.
Doritos'tan bir farkı var mı tadının?
Farkı biberli olması.
Biraz daha bence baharatlı.
Evet.
Bana çok da bir fark gelmedi. Tadı güzel, Doritos gibi aynı.
Evet arkadaşlar, görünüşü her şey Doritos gibi.
Fiyat performans bakımından bakarsan kaç verir?
Bence iyi.
Bence de iyi. Kaç verirsin?
Ben buna yedi puan veririm.
Ben bence bir sekiz hak ediyor. Biraz baharat fazla olduğu için yani peynir ve biber mi artık ne bilmiyorum. Onu birazcık bence fazla katmışlar. Arka senin puanın. Anne senin.
Ben de sekiz verebilirim. Bana bir fark gelmedi. Ben zaten normalde çok cipsi sevmiyorum ama.
Arkadaşlar şimdi pastamız var. Anne durdurup tabak istersen.
Pasta da çok güzel.
Bir de. Arkadaşlar şimdi videomuza devam ediyoruz. Ortalığı sildik. Ee, şimdi pastamızı yiyeceğiz.
Evet. Bir de böyle soslar aldık.
Evet arkadaşlar.
Bunları da çok merak ediyorduk. Mesela ben kahve yaptığımda kahvenin üstüne sıkarım. Çok güzel kahveler yaparım.
O ne peki? Ne onun?
Mesela şiş...
Ya, o ne olduğunu anlat.
Bu da şey yani pastaların üstüne sıkılacak.
Arkadaşlar bu krem şanti, sprey, krem. Ee, bu da çikolata, işte şurup yazıyor, çikolata.
Pasta.
İşte içeceklere falan döküyoruz. Çok güzel. Biz pastamızın tabağımızı süslemek için falan dökeceğiz.
Evet.
Şimdi arkadaşlar hemen şöyle pastamızı göstereyim.
Açamadım.
Ben de açayım. Bantlamış.
Arkadaşlar açamıyorum.
Bıçakla açabilirsin yani. Ya da çevirme olabilir. Kapağı çevirmeli.
Çevirme çok. Ne oldu Mişa? Ne oldu kızım ya?
Evet, ben arkadaşlar ben bunu açayım.
Mişa da orada oynuyor.
Açılmıyor ya.
Bunu bantlamışlar kesinlikle.
Ama açarsana.
Bir dakika. Açın.
Yo yo bir şey yok.
Yani şuradan açılması lazım.
Evet işte.
Bak şurada tam. Bak.
Hep bur oradan açılıyor.
Zor açılıyor gerçekten.
Bir dakika.
Yani döndürmeli mi, bıçakla açmalı mı çok kafa karıştı.
Arkadaşlar saklamışlar kamufle.
Getir bakalım. Bırak, bırak.
Açtım işte. Evet arkadaşlar, şimdi pastamızı gördüğünüz gibi çok zor bir ihtimalle açtık. Şimdi bunu keseceğiz güzelce.
Keşke öyle kesmeseydin, şey yapsaydın, üçgen kes. Evet.
Birazcık yoğun, büyük.
Pastayı ben keseyim diyorum da kesilmesi benim için zor oluyor.
Şöyle zor kesiliyor.
Zaten ben kuru kemiğim ya.
Arkadaşlar çok zor kesiliyor.
Ben şimdi
Şöyle bıçağımızı koyalım. Böyle tamam. Yok böyle var. Arkadaşlar biz evde dört kişi olduğumuz için dörde bölüyorum.
Bence o dilimleri bir daha böl. Çünkü çok büyük. Yenmezse ziyan olmasın.
Tamam, bence yeterli.
Mişa, neye bakıyorsun kızım? Mamaya mı? Bence o dilimleri de böl. Çünkü çok büyük.
Hı.
anne şey versene tutma şeyini, ben çok güzel bir şey biliyorum onunla. Ver. Bak bunu arkasıyla da olur.
Maşa.
Tamam, öyle yapma ama.
Bence de.
Bunu alması zor oluyor.
Şöyle arkadaşlar.
Yaladın ya şimdi bu şeyi, çatalını, nasıl tadı?
Güzel. Arkadaşlar kafelerdeki şeye benziyor biraz.
Pastanın aynısı var.
Evet. Sizin semtiniz ya da ilçenizde de fila market varsa bunları alabilirsiniz. Şugat'ın mesela onlar.
Alırım şimdi. Ben şunu alayım. Alamıyorum. Evet.
Heh, bana da var.
Şimdi arkadaşlar bunun tadına bakacağız.
Çikolata sos dökmek istersen dök.
Şey ya, Nescafe gibi kokuyor şu anda.
Evet, birazcık bence içinde kahve olabilir arkadaşlar.
Çok güzel kokuyor. Zaten kendisi kahve dolu. Da bu açılmamış.
Ver ben bence basayım.
Bu nasıl bir şey ya? Beceremiyorum. Kapalı.
Arkadaşlar kapalıymış.
Bu öyle açılmıyor ki. Çek.
Getir bakayım.
Yani biz bunları böyle bir yani biz bunları çok bilmediğimiz için açılması da zor oluyor arkadaşlar.
Olmadı ya. He. Anne onu öyle yapma. Ver bir. Heh.
Allah'ım. <laughs>
Hayır. Ben üstüne de sıkacağım. Bana versene, ben sıkmak istiyorum.
Ben de üstüne sıkmak istiyorum. Bize de ayrı kalıyor.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Bu pazar günü benim doğum günüm var. yirmi altı ay yirmi beş Ağustos.
Ben sıkayım mı? Bir şey yapacağım çünkü sonrasında. Ve
Şöyle gördüğünüz gibi şekilsiz sıktık. <laughs>
Güzel tadı.
Şöyle ben çikolata sosundan da sıkmak istiyorum. Yoğun, akışkan chocolate. Arkadaşlar kardeşim birazcık şakayı seviyor. <laughs>
tadı çok güzel.
Ya tadı yok yani, bildiğimiz normal.
Şimdi deniyoruz.
Sadece krem şantiden değil, ke- kekin de tadına bak Asya.
Hmm.
Arkadaşlar içinde kahve var.
Çok güzel bir kahve var.
Nescafe.
Kekin tadına bakalım. Hmm, nasıl güzel ama.
İçinde şu kreması. Siz tabi görmüyorsunuz ama nasıl olsun. Arkadaşlar şu kreması kahverengisi. İçinde onun kahve var. Ee, dışında şey var gördüğünüz gibi. Üstünde de şuradaki işte şey var. Krema.
Beyaz çikolatalı.
Evet, e, kek Nescafe ile krema yapmışlar. Çok güzel. İşte üstün alt şöyle kenarlarında da fındık kahve karışımı gibi bir şeyler var. Tadı çok güzel. Tavsiye ederim.
Ben kahveyi çok sevdiğim için yani severim bunu.
Gerçekten de çok güzel.
Hem kahve tadı geliyor hem yani ne diyeyim, e, evet dondurma tadı da geliyor, böyle güzel bir şey.
İçi dondurma gibi böyle.
Devrildi kule.
Ops.
<laughs> Ama filede bu pastalardan görürseniz almanız gerekiyor. Çok lezzetli.
Arkadaşlar yani bizim buradaki file büyük olduğu için böyle fındık lahmacunlar falan vardı. Pasta çeşitleri çok fazlaydı.
Bu arada biz fileden hiçbir ücret almadık. Kendi paramızla alışveriş.
Evet, sponsorluk değil arkadaşlar.
Evet.
Zaten YouTube'a yeni başladık biz. Bu bizim ilk videomuz. O yüzden de hiçbir sponsorumuz falan yoktur.
Abone olmayı unutmayın.
Kendi paramızla aldık. Baba parası yani.
Beyaz kremasından yiyeceğim.
Arkadaşlar benim adım Ali Emir. Kardeşimin adı Aslan. İşte bu keki puanlamayı unuttuk. Puanımız on üzerinden on.
Benim de aynı şekilde.
İşte kardeşim ve ben bir de annem YouTube'a başlayıp işte kendi şeyimizi yapmak istiyoruz. Bizi izleyerseniz çok mutlu oluruz. Videoya abone olup like atarsanız çok seviniriz. Görüşürüz.
Bye bye.